Hepinize merhaba arkadaşlar, sizlerle beraber P U B G Mobile oynuyoruz. Bu arada niye, niye karakterini erkek diyeceksiniz? Ben kız karakterini çok sevmiyorum. Bir de ben önceden yani oynuyordum. Sonra sildim. Bayağı bir yıl sonra yeniden yükledim. Aslında bunun bir anısı var. Ben söyleyeyim. Şimdi benim evime bir arkadaşım gelmişti. Sonra işte o benim P U B G oynadığımı gördü. Sonra anneme şey dedi. Şimdi annemin ismini söyleyeyim. Aytennur'un annesi. Bu Aytennur P U B G'yi silsin dedi. O çok zararlı, benim ablam da oynuyor dedi. Annem sildirdi bana. Sonra ben yani P U B G yükleyeceğimde annemden izin alıyorum. Evet, bu sefer yükledim. Silmeyi de düşünmüyorum. Yani zararlı değil P U B G ya. Sadece de bağlamıyor, Allah Allah. Bu arada ismim Aytennur Yoğutu. Aytennur YouTube'dan yazacaktım. Lan ben tek miyim? Tek, tekim takım diyor ya bana. Tamam, tek başıma her şeyi yaparım ben. Size ihtiyacımız, ihtiyacım yok. <laughs> Nerede ineceğim lan ben? Şuralarda bir yerlerde ineyim. Heh, şurada ineyim. İneceğim lan. Anam. Anne. Kaç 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 kaç. Essela olurum valla. Şöyle etrafıma bakayım. Hiç kimse buraya geliyor mu? Yok, gelmiyor ben. Ben şuraya komple ben bir gideyim. Evet, şuradan şöyle gidelim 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 gidelim. Şuraya gideceğim, sonra şu köprüden geçeceğim, evet oraya. İnelim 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 inelim. Ben daha ineceğim de inince görüşürüz. Evet arkadaşlar, şöyle inelim. Allah, çakıldık evet. Şuradan şöyle direkt toplayalım. Önümde ne varsa toplayacağım valla. Çünkü bayağı bir geçindim ben. Ay, ben bu silahı hiç sevmiyorum ya. Hmm. Bakın bu iyi ama. Bakın bu iyi ama bu çok kötü. Neyse. Ben pompalıları çok sevmiyorum. Oynayamıyorum ben pompalılarla. Böylemizdeki. Hasta olurum Joker. <clears throat> Allah.
Ben geçemiyorum. Aa, ayak sesi kasıyorum. Para alalım da. Lazım olur da. Bakın hiç kimse yok. İnelim. Boşuna sessiz konuştuk. Camdan direkt atlayamıyorum mu? Ben niye hala sessiz, ses, sessiz konuşuyorum? Bilmiyorum. Aa, şurada araba var. Onu alırım da giderim. Şu silahı da değiştireyim bari ya. Ya bir tane silah olmaz mı ya? Hayır, onu alacağım. Bunun yerine onu alacağım. Ona ne? Yanlışlıkla sıktım. Bu, bu ne? Burada da bunlar varmış şöyle. Ben niye sessiz konuşuyorum ya? Sanki beni duyuyorlar. Ya ben bu arada nasıl tek başıma bir takım oluyorum? Anlamadım hala. Kafam basmadı. <laughs> Evet, ben şuraya gideyim. Orada da araba var. Şuraya gireyim ben bir. Ya bana çok iyi bir silah lazım. Bakayım bu nasılmış. Ana, bu arada biri sıkıyor. Bana sıkıyor kesin. Kaç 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 kaç. Ben direkt burayı toplayıp gitmem lazım. Kaç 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 kaç. Aha orada. Kaç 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 kaç. Motora bin kaç vallahi. Bakayım. Kaçmayayım ya, gideyim ben en iyisi oraya. Burada değiller mi ya? Arabaya mı binsem ben ya? Motor kullanmak da çok zor ya ben. Arkadakine bineyim bir dakika. Oraya gidince görüşürüz. Evet arkadaşlar, geldik. Gidelim. Bu arada ölürsem beni hiç kimse de kurtaramaz. Kendiliğinden gidiyor. <laughs> Valla ben hiçbir şey yapmıyorum. Dur dur. Otomatik gidiyor çünkü. Sen şuraya şöyle git. Şöyle git. Tamam, otomatik de gitme. Ayak sesi kasıyorum bu arada.
Evet, kaskımızı alalım. Evet. Bunlar çok önemli. Bunu da alalım. Başka. Bunu alayım ya. Lazım olur falan. Bu ne lan? Bakayım. Nereye geldi o? Hiçbir yere gelmemiş. Şimdi durun bir dakika. Ben şu üstte de bir bakalım. Allah. Allah. Bizim mahalleden geldi o silah sesi. Silah sesi mi ne? Ben tek başıma mı oynuyorum ya? Hiç kimse yok mu oyunda? <laughs> Herhalde okuldalar. Ya bir at olmaz mı ya? At çok hızlı gidiyor, ne güzel. Bir taraftan biraz bir taraftan silah sesi kasıyorum. Nereden acaba? <laughs> Bu arada tek başıma kazanırsam bana helal olsun ha. Ha şurada bir ev var. Ben de oraya gideyim bari. Ya hiç mi at olmaz ya? Ben ata binmeyi çok seviyorum. De gıdı gıdı gıdı. Evet. Şurada bir mahalle var. Aha orada atım görüyorum ben. İnşallah kör değilimdir. Körüm herhalde. O araba o, o arabaymış. Ya at gibi görünüyor ama uzaktan. Neyse ya. Ben de geriye gideyim. Bu külüstür la. Ben de niye yavaş gidiyor diyorum bu. Şuraya, şuna gideyim ben en iyisi. Evet arkadaşlar. Şöyle. O şu bagaja bir bakalım. Orada belki araba falan vardır. Yok. Aha şurada bir şey yok ya, ona bilmem. Aha. Şuradan. Aha oradan. Yanına gidelim de. Ben niye yanına gidiyorum? Direkt ineyim. Aha yaraladım. Öldürdüm. Hala birisi bana sıkıyor. Nereden sıkıyorlar la? Aha orada. Oraya gideceğim. Orada araba var. Şuraya sis bombası attı birisi.
Aha giriyorum. Aha birisini birisi ölmüş. Evet. Şimdi bir girelim bakalım. Bakalım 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 bakalım. Evet, hiç kimse yok. <clears throat> Ölüyorum la. Kim attı acaba onu? Evet. Evet. Öyle gidelim bakalım bakalım bakalım. Ya atı olmaz mı ya bir şehirde? Evet, şuradaki mahalle evine gideyim. Aha orada bir şey gördüm. Motormuş ya be. Motor şey mi? Ya bir tane at olmaz mı ya? At at isteriz, at isteriz. Aha araba. Arabayla mı gitsem bununla mı gitsem? Bilemedim. Şuna bir bineyim nasıl. Bakayım güzel mi? Bakayım şurada bir turlayayım. Wii. Wii. Hmm. Üstünü kapatalım evet. Güzel gibi duruyor da. Çok yani şeyimsi gibi. Bununla mı gitsem ya? Dur dur dur. Allah! Ödüm koptu lan. Dur dur. Gir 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 şuraya gir şuraya gir. Öleceğim öleceğim. Öleceğim öleceğim dur. Allah dur şuraya. Nerede o?
I got supplies.
Şurada canımı doldurayım. Aha birisi geliyor. İnşallah canımı doldururken bana bir şey yapmaz. Ya dur ya, az önce çatışmadan çıktım, dur abi. Durun bir şey oluyor.
Uf, hiç benlik bir şey yok ya. Elimi alayım. Tişört alayım. Aha bir şey oluyor, bir dakika. Lan kim sıkıyor bana? Bana sıkmanız demek buna da sıkmak demek. Bunun ismini unuttum şimdi. Alacağım ondan. Bir dakika. Şu canımı bir doldurabilirsem. Ya biraz hızlı da olsa çok güzel olacak da. Ben yokum burada. Evet. Evet. Şöyle. Ayak sesi. Aha ana ikililer kaç. Bir... Hayır hayır hayır. Ölemem. Çünkü ikililer bu arada arkadaşlar, ben onları alamam. Kaçmam lazım o yüzden. Şöyle canımı kapatam da. Şurada canımı doldurayım. Evet arkadaşlar. Hazırım. Oraya bir gireyim mi? Nerede onlar? Fıy. Evet oradalar mı? Evet oradalar. Dur dur dur. Dur alamadım. Mermim mi yok benim? Aha aha dur. Arkadaşı geliyor. Dur dur dur. Dur dur kim sıkıyor? Abi dur. Öleceğim ne olur. Ne olur. Öleceğim. Benim acilen kaçmam lazım. Bir de çok yavaş hareket.
Our vehicle is smoking.
Şurada şöyle canımı doldurayım. Evet. Dur yanlışlıkla aldım. Şimdi arkadaşlar. Şimdi şunu alıp kaçacağım. Ya bak ben onlarla arkadaş olsam çok iyi olacak da. Allah Allah Allah, hareketlenme gördüm. Hareketlenme gördüm. Koş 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 koş. Buraya gelebilirler.
Bir şey yapıyorlar lan. Ne yapıyorlar bunlar? Aa, buraya gelmeyin, gidin. Gidin gidin lan. Nereye gidiyor? Pusu kuruyorlar lan bunlar bana herhalde. Şuradan şunu alıp kaçayım ben. Külüstür mülüstür idare edeceğiz. Ama bunlar pusu kurmuş olmasın ya. Aha. Kaç. Aslında o onların arabalarını alabilirdim. Ben hiç kimseye bulaşmadan şöyle gezeyim ben. Of, hiç mi güzel bir şey yok ya. Hep de bunlardan var. Ne yapayım ben bunu? Anam yanlışlıkla sıktık. Şöyle şuradan şöyle yoldan gideceğim ben. Ha aha araba mı? Yok. Araba ama kullanılmıyor. Aha birisi. Birisi mi? Ya benim gözlerim mi bozuk ya? Motoru birisi sandım. Ya at bulamadım ya. At olsa çok güzel olacak. Şöyle otursam acaba. Orada oturayım, birisini bekliyorum ben. Aha orada bir yer gördüm. Şuradan şöyle dalsam su var herhalde. Evet. Aha. Alan daralıyor. Benim acilen araba. Lan ben bu arabayı nasıl görmedim? Aha biri geliyor.
Onlar büyük bir ihtimalle beni takip edecek. Evet. Emindim. Şöyle şöyle şöyle. Anam alan daralıyor. Ne yapacağız? Oraya gideceğiz. Mecburen ya. Lan alan daralıyor. Ne yapacağım ben? Sudan mı geçsem? Zaten burası su altındaki ev. Evet. Aha birileri geliyor. Bu arada ben ilk P U B G oynamaya başladığımda bu yerde doğmuştuk arkadaşlar. Burada. Oynadım. Evet şunları alalım şöyle. Ah, araba sesi duydum. Şuradan şöyle atlayayım ben en iyisi. Aga be, ilk burada başlamıştım P U B G. Arkadaşlar tam da şurada başladım bakın. Tam burada doğdum. Ana dur. Aa dur. Adamda taramalı var. Herhalde. Canımı doldurayım. Dur dur. Durun. Çatışma çıktı, çatışma. Ben şu nereye saklı bir yerde saklanıp benim canımı doldurmam lazım. Şöyle canımı doldururum, evet. Can şeyim de azalıyor ya. Bir, birileri sıkıyor ama nereye sıkıyorlar anlamıyorum. Aha orada birisi var. Buraya gelecek. Ben oraya bomba atsam aslında çok iyi olur. Aha iki kişiler. Aha beni gördüler. Evet arkadaşlar bu videomuz da buraya kadar olsun. Bay bay. Çünkü ben oyundan çıkacağım. Bay bay.